Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için mor lahana turşusu kuralım. Evet, bir kilo lahanam var. Lahanamın yarısını salatalık keseceğiyle kestim. Yarısını sizlere de göstermek amacıyla bıçakla doğradım. Aslında bu salata koyacağı çok pratik bir şey, bir alet. Çok güzel kesiyor. Malzemelerimiz bir su bardağı üzüm sirkemiz var. Bir yarım limon var. Bir buçuk yemek kaşığı da iri kaya tuzumuz var. Öğüttüm onu tavanda vurarak. Pekala bıçakla da olabiliyor. Sizin soyacağınız yoksa. Evet, lahanamız, kıydık lahanamızı. Tuzu ve limonu ekleyerek iyice ovukuyoruz. Birbirlerinin kaynaşmasını sağlıyoruz. Çok güzel bir rengi çıkıyor lahanamızın. Lahana turşusunu her yerde kullanabilirsiniz. Hele patates salatalarında çok güzel oluyor. Normal bir salatanın içinde koyabilirsiniz. Mevsim salataların içinde. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, sirkemizi de koyduk. Karıştırıyoruz. Böyle biraz dinlendirebilirsiniz. Leğeni içinde karıştırma işlemi bittikten sonra.
Evet, kavanozları koyduktan sonra ben dolapta bekletiyorum. Dolapta duruyor. Çok çabuk tükendiği için yani fazla uzun ne kadar kalıyor bilmiyorum. Bir ayı geçmiyor. Gayet de sağlıklı, güzel bir lezzet. Evet, kavanozları dolduralım. Evet, ben bir, bir tane bir kiloluğun içine, bir de yarım kiloluğun içine koydum. Aslında bir kiloluğun içinde alacakmış. Ben çok sıkıştırmak istemedim. Evet, ben biraz da su koydum içlerine. Koymadan da yapılabiliyor. Hiç susuz da olabiliyor yani. Sirke ile birlikte. Deneyen herkese afiyet olsun.